Tabii birileri gibi bizim arkamızda sermayeler yok, e, baronlar yok ama e, yüreğimizle hareket ediyoruz ve e, ulaştığımız her noktadaki azami ulaşmaya çalışıyoruz. otuz günümüz var önümüzde. E, insanlardan kabul görüyoruz. Bu anlamda Samsunlu'ya çok teşekkür ediyorum. E, en genç başkan benim, rakiplerim e, yaşlı, yükünü almışlar. üç kilometre yürüyorlar, otuz dakika dinleniyorlar esnafta çay içme bahanesiyle. Bunları bana anlatan e, köylü yurttaşlarımız. E, halkın vicdanında kabul görmek çok güzel. Samsun sürprizlere hazır olsun. E, bu işler parayla olmuyor. Öyle afişleri yüz metre elli metrede bir afiş asmakla olmuyor. Halkın vicdanında kabul görmek önemli. Bu anlamda e, anketlerden de belli. Şu anda üç büyük parti sözüm ona yarışıyor gibi görünse de üçüncü Hak ve Eşitlik Partisi HEPAR en genç aday Serhat Türk olarak görünüyor.
Çarşamba Spor'da yaptığım görevden beni herkes tanır bilir. Ali Beyli köyündenim. Bu memleketin toprağın çocuğuyum. Dört kuşaktan beri bu memleketteyim. Babam rahmetli beni İstanbul'da anıt mezara koyma, çarşambada ırmağa at derdi. Ben onun vasiyeti üzerine çarşamba için bir şeyler yapmaya karar verdim. Onun için bu göreve aday oldum. Ben biraz farklıyım diğer meclis üyesi adaylarından. Sebep şu ki benim ticari bağım, yani maddiyatta kuyruğum kimseye bağlı değil. Bu anlamda çarşamba için doğru olan her şeyde her kim başkan olursa olsun yanında kol kola gezmekten şeref duyarım. Ama yanlış yaptığı zaman da her kim başkan olursa olsun dur demekten görev sayarım, kendimi addederim.